Bu haftaki kitabımız Nobel ödüllü yazar José Saramago'nun yazmış olduğu Ölüm Bir Varmış Bir Yokmuş. Saramago bu kitaba ertesi gün hiç kimse ölmedi diyerek başlıyor. Adını bilmediğimiz bir ülkede bir gün ölüm işini yapmaktan vazgeçer ve artık hiç kimse ölmez. Tabii başta toplum bunu çok sevinçle karşılar. Çünkü ölümsüzlük insanın aslında en merak ettiği püf noktalardan bir tanesidir. Fakat zamanla bu merak ve mutluluk yerini kaosa bırakır. Bu kaos içinde devlet yetkilileri çok çaresiz kalırlar. Hasta insanlar ölmek için sınır dışına kaçmaya başlarlar. Fakat bunu da beceremezler. İşte komşu ülkelerde ufak tefek kaoslar yaşanır durumla ilgili. Ve Saramago kitabı başladığı gibi tekrar bitirir. Gene son cümlesi de ertesi gün hiç kimse ölmedi olur. Saramago Körlük kitabıyla Nobel almış önemli yazarlardan bir tanesi. Dili anlaşılır, kolay okunur. Körlük kitabında da aslında benzer bir şey yapmıştır Saramago. Bir eylem üzerinden bir toplum eleştirisi gerçekleştirir. Bu toplum eleştirisi içinde aslında bizim kim olduğumuzu, belli doğa dışı durumlar halinde ne kadar çirkinleşebileceğimizi ve neler yapabileceğimizi göstermek istemektedir. Birçok kitabı aslında yazım biçimi ve dil olarak birbirine benzediğini söyleyebiliriz. Peki biz neden Körlüğü değil de Ölüm Bir Varmış Bir Yokmuş'u önerdik? Aslında tanışmak için Saramago ile iyi de bir kitaptır. Körlük çok bilinir. En çok bilinen kitaplardan biri. Biraz farklı okumalar arayanlar için Ölüm Bir Varmış Bir Yokmuş önemli kitaplardan, iyi eleştirilerden bir tanesidir.